Herkese merhabalar. Yeni bir video ile tekrardan karşınızdayım. Bu videomuzda sizlerle beraber harika bir indikatör inceleyeceğiz. Ya indikatör de çok güzel bir gösterge bu. Bunu sizlere anlatmak istedim. Hadi buna da reklam deyin. Hadi buna da reklam deyin. Gıcıklığına gideceğim aşağıya TradingView referans kodu bırakacağım. Gideceğim koyacağım aşağıya referans kodunu. Deyin ki bana da bu indikatörün de reklamını yaptım deyin. Deyin bakalım. O arada da Bitcoin ile alakalı bazı olaylardan konuşacağız. Ne yapabilir, ne edebilir gibisinden sizlerle ufak da olsa böyle bir halledeceğiz bu işleri. Mümkün oldukça sizlere hani bu konularla alakalı güncel haberleri ve bunları yorumlamaya çalışıyorum. Aramıza yeni katılan arkadaşlar oluyor. Bazı cins <laughs> arkadaşlar da gelmiş. Saygı duyuyorum hepsine, yorumum tabii ki de şeyim saygım sonsuzdur diyelim. Kanalımıza da abone olmadıysanız abone olup Kripto Adam ailesine katıl. Aile yok, aile değiliz ya. Kripto Adam'a katılmak isterseniz buyurun, sizi de bekliyoruz. Videoyu beğenmeyi sakın ama sakın unutmayın. Mikrofonum. Video ışık hızıyla geçelim. Bazı videolarımda hani Bitcoin ile alakalı yorum yaparken şu aşağı taraftaki indikatör dikkatinizi çekmiş. Bununla alakalı yorumlar geldi ve ben de sizlere bu konuyla alakalı hemen dedim ufak bir bilgilendirme yapayım ve aradan da Bitcoin'in günlük yorumunu çıkartalım dedim. İlk başta indikatörden bahsedeyim dilerseniz değerli arkadaşlar. RSI'nin yerine bu indikatörü kullanmanız daha mantıklı. Neden? Şimdi hemen onu da anlatacağım ben size değerli arkadaşlar. İçerisindeki teknik detaylardan çok fazla bahsetmeyeceğim. Çünkü teknik detay bahsettim mi gerçekten kafa karışıklığı oluyor. Ben sadece sistemin nasıl çalıştığını anlatacağım size. Sizin de zaten az buçuk kafanıza bazı şeyler oturur. Biliyorsunuz RSI ne yapıyordu? RSI yukarılara, tavanlara, 90'lara çıktığında genellikle o an için o takip ettiğimiz coin şişmiş oluyordu ve artık yavaş yavaş satış baskısının geleceğini gözlemliyorduk. Bu indikatörde de durum aynı. Fakat bunun içerisinde şöyle sağ tarafta yazılar var ve ekstra da içinde bazı teknik detaylar var. Mesela artık şeyi sormanıza gerek yok. Yani neyi sormanıza gerek yok? Alalım mı alalım mı? Burada alalım mı? Burada alalım mı demenize gerek yok. Bu indikatörü açın, kullanın. Şimdi mesela dip seviyeleri, mesela indikatörü açtığınızda şu kırmızı seviyeler genellikle bakıldığında kısa al satlar için bir alım fırsatı olarak gösteriliyor. Neden? Çünkü şimdi şu aşağı seviyeye baktığınızda, şuradaki seviyeye baktığınızda artık bu takip ettiğimiz coin Bitcoin olabilir, herhangi başka bir coin olabilir. Onun artık dip seviyelerine geldiğini gösteriyor. Ha tabii ki de bu dip seviyesi de normal uzun vadeli olarak düşünmeyin bunu. Normal bazen arkadaşlar kısa alsatlara girmek istiyorlar ya. Bu kısa alsatlara girmek için her zaman için güzel bir indikatör olarak karşımıza çıkıyor bu. Mesela şu indikatörümüz şu seviyelerdeyken alım yapmış olsaydık, bakın mesela 32 binlerden alım yapmış olsaydık, artık indikatörümüz şu ne zaman da şişmiş? 7 Şubat 2022 saat sabah 11 sularında şişmiş artık, demiş ki bak ben aşağı gideceğim, tutma beni demiş. Hani şurada da satmış olsaydık, indikatörle beraber takip etseydik bu durumu, ne olmuş olacaktı? Şu aradaki karımızı almış olacak. Olayı inşallah anlayabilmişsinizdir. İnşallah ben anlatabilmişimdir. Dilim döndüğünce ne demek istediğimi anlamışım. RSI yerine, yani RSI'yi takip etmek yerine zaten RSI veya bu tip indikatörler tek başına çok geçerli bir şey değil ama hani bu teknik analiz yanında biraz da temel analizi karıştırmamız gerekiyor. Ama yine siz buna bakın. Ha, ismini söylemeyi unuttuk ya. Dur. <laughs> Dur, ismini söylemeyi unuttuk. Şimdi şurada göstergeler alanına bastığınızda şu arama kısmına ben bunun ismini yorumlar kısmına bırakacağım. Wychi diye yazılıyor. Ben bunu direkt böyle alacağım, kopyalayacağım size. Bunu aşağı tarafa bırakacağım. İki tane açtık. Orada karışıklık olabiliyor bazen. Bunu size aşağı kısma bırakacağım değerli arkadaşlar. Girip sizler de bunu takip edebilirsiniz. Şu arka taraftaki kırmızı yeşil indikatörü de soruyor olabilirsiniz. Bu da benim test aşamasında olan bir indikatörüm olduğu için al sat indikatörü olarak düşünebilirsiniz onu. Şu an için onunla alakalı çok fazla bir şey demeyeceğim. Rusya'da oydu buydu şuydu derken Bitcoin'de gördüğünüz üzere bir düşüş yaşandı. Bu düşüşe rağmen kaçlardan 34.320 seviyelerinden güzel bir tepkimesini aldı. Yukarı doğru çıktı. Peki bu yukarı doğru çıkmasındaki başlıca sebeplerden bir tanesi neydi? Hemen bunu da anlatalım size. Biliyorsunuz Rusya'yı genel olarak bazı dünya ülkeleri ne yapmaya çalışıyor? SWIFT'in dışına doğru itmeye çalışıyor. Bankalar arası bir transfer mevzusu var ya. Bunun dışına itmeye çalışıyor. Bu konuyla alakalı ne zaman bir haber çıkmaya başlasa Bitcoin'de bir tepkim oluyor. Neden tepkim oluyor? Çünkü eğer Rusya'yı bu SWIFT'ten iterlerse alternatif olarak Rusya'nın kullanması gereken para birimi kripto paralar olacak. Çünkü bu ülkenin bir ticareti yapması gerekiyor. Para alıp para göndermesi gerekiyor ve insanlar da SWIFT'ten çıktığı için ister istemez kripto paralara dolu bir kayış gösterilecek. Bu da ister istemez yatırımcıyı hareketlendiriyor. Büyük yatırımcı olsun gerek küçük yatırımcı. Ne olur ne olmaz diye tabii ki de parça parça kademeli olarak alımlar oluyor. Biraz önce kapattığımız indikatörümüzü açalım. Şu an için bende bu indikatör long tarzında bir şey yakmadı. Yaktığında zaten sizlere Twitter hesabımızın üzerinden bir paylaşım yaparım. Hemen şuraya bırakalım ya da aşağı bir yere, biliyorsunuz kripto adam YT yazdığınız zaman çıkıyoruz zaten. Oradan sizlere anlık olarak bunları paylaşıyorum. Bu konuyla alakalı sizlere anlatabileceğim olaylar bunlar. Kafanıza takılan herhangi bir şey varsa yorumlar kısmına yazarsanız elimden geldiğince yardımcı olmaya çalışırım. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize çok iyi bakın.